Şimdi bir defa orman yangınları başladıktan sonra Türk Hava Kurumu'nun uçakları hangarda yatıyor ve kullanılmadı. En çok tartışılan da bu oldu. Ve tabii şimdi halen devam eden yangın, 9 gündür devam eden yangında bir defa 5 ilde toplam 12 yangın devam ediyor ve şu ana kadar 38 ilde 180 yangın da kontrol altına alındı ama dediğim gibi uçaklar uçurulmadı. Türk Hava Kurumu'nun uçakları hangarda bekletiliyor. Kayyum bir açıklama yaptı ve şöyle bir ifade kullandı. Hemen sizlere onu aktarmak istiyorum. Türk Hava Kurumu'nun kayyum heyeti başkanı 6 yangın uçağının kalkması için gereken para 14 milyon dolar dedi. Bu parayı herkes verebilir. Yardım kampanyası bile düzenlenebilir dedi. Aykut Erdoğdu ile başlamak istiyorum. Aykut Erdoğdu, şimdi bu bir ülke meselesi, devlet meselesi. Burada hükümet devlet ayrımı yapılmadan aslında ilk refleks başlayan yangını söndürmek olmalıydı. Yanılıyor muyum? Bu yangınları söndürmek için de eğer Türk Hava Kurumu'nun uçakları varsa ve bunlar da uçabilecek durumdaysa bunlar bir defa ne olursa olsun kaldırılıp bu yangınları söndürmede kullanılmalıydı. Öyle değil mi? Siz ne dersiniz?
Bunun büyük bir kısmına katılıyorum ama sırf böyle söylersek aslında çok daha büyük bir ihmali unutmuş oluruz. Yani ilk yangını söndürmek değildir. Devleti idare eden hükümetin görevi. Devlet ebed müddettir, hükümet onu yönetir, arasındaki ilişki böyledir.
Evet.
Tabii ikisini birbirine çok karıştırdılar. Hükümet kendini devlet sandı da neyse. Sorun şu. Mühim olan öncelikle orman yangınının çıkmasına engel olmaktır. Yani bu ilk görevi ihmal edersek olay gelir sadece uçak meselesine bağlanır. Tabii ki ciğerimiz yanarken, hani ateş yanarken suya nasıl muhtaçsak bir ulus olarak, hatta sadece bence ulus değil bütün dünya Türkiye'ye çok üzüldü. Bütün insanlık olarak hani alevin içinde suya muhtaç olarak uçak uçak diye haykırdı insanlar. Gerçekten hani uzun zamandır bu kadar üzüldüğümüz bir şey başımıza gelmedi. Bakın bir pandemi atlattık, aylarca evlerde kaldık. Yani ondan önce Soma felaketinden deprem felaketine kadar, ama bu yangın gerçekten hepimizi başka yaktı. Bütün yani evler sessizliğe büründü. Herkesin morali bozuk. Şimdi bu yangınların şeyi, sloganı da uçağa dönüştü. Ama ondan bir adım öncesi var. Bir adım öncesi bu tür buna felaketlere hazırlanma, İngilizce olarak Disaster Recovery Management diyorlar. Bizim hükümetimiz başına gelen her beklenen felakette beklemiyormuş gibi, sürprize uğramış gibi davranıyor. Ve başına gelen her beklenen felakette, Türkiye'de bakın deprem bölgesindeyiz.
Deprem oluyor, yabancı güçler teröristler. Sel basıyor, yabancı güçler teröristler. Yangın çıkıyor, yabancı güçler teröristler. Ve her birinde de çok hazırlıksızlar. Sanki bunlar hiç yani yaşanmamış bu ülkede. Bunlar hiç başımıza gelmemiş gibi ilk kez karşı, sanki meteor düştü Türkiye'ye. Oysa bakın bundan tam bir yıl önce Çeşme yandı değil mi? Hatırlıyorsanız yangınlardan biri Çeşme'deydi.
Evet.
İnsanlar yalvarıyordu. Uçak, uçak, Türk Hava Kurumu, uçak, helikopterler geldi. Bu arada o can siperhane çalışan 3-5 helikopterin pilotuna da çok teşekkür ediyorum. Yani saatler boyunca suya inip kalkıp ateş bölgesine su bırakmak da kolay iş değil. Komutanlarım benden çok daha iyi bilirler. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü ben Çeşme yangınında izlemiştim. Saatler boyu sadece yakıt ikmali için ayrıldılar ve iniş kalkışta bildiğim kadarıyla helikopterlerde ve uçaklarda stresli bir iştir. Yani 3-5 dakikada bir suya inip suyu alıp ateşin içine atan pilotlara ve onları destekleyen yer ekiplerine de çok teşekkür ediyorum. Şimdi sorun şu, Türkiye'nin bir kurumsal yönetim yapısının olmaması ve bu kurumsal yönetim yapısının olmamasının da tamamen politik nedenlere, kurumsal düşmanlıklara, Cumhuriyet düşmanlığına kadar indirgenecek bir hale gelmesi. Bakın Türk Hava Kurumu Cumhuriyet'in simge kuruluşlarından birisi. Türk Hava Kurumu yıllar yılı görevini yapmış. Eksik var mıdır? Vardır. Gedikleri var mıdır? Var mıdır? İçinde yönetim hataları oluşmuş mudur? Oluşmuştur. Ama Türk Tayyare Cemiyeti Cumhuriyet'le birlikte çok önemli işler yapmış. Sonra bir ihale, görev verilmemesi, hazırlıksız yakalanması ve bizim milyonlarca yani ve olgun ağacımızın yanması, canlıların yanması ve telafi edilemez, telafisi çok güç, edilemez demeyeyim, kimsenin morali bozulmasın, telafisi çok güç bir noktaya gelmiş olmamız. Birincisi, hükümeti tekrar şu konuda uyarmak istiyorum. Bir, bu işin başında hatırlar mısınız? Yani direkt yani PKK üzerinden bütün Kürtleri suçlayıcı bir nefret lisanı kullandılar. Bakın o zaman ben şunu söyledim. Yapmayın etmeyin. Bakın orman yangınından daha büyük bir yangına doğru götürüyorsunuz bu ülkeyi. Allah'tan hükümetin tahriklerine kapılmayan ulusumuzu oluşturan halklar bu tahriklere kapılmadılar ama Konya'da çok acı bir olay yaşadık. Kürt kökenli 7 yurttaşımız ağırlıklı Kürt oldukları için tartışma bu boyuta taşınarak elbette ki bir komşu kavgası da var ama karşılıklı o olayın detaylarına baktığınızda Bir etnik kavgaya doğru götürebilecek bir şey, 7 can gitti. Bunun çok daha büyükleri olabilirdi ve bunu da hükümeti destekleyenler, hükümet kaynakları kendi beceriksizliklerini örtebilmek amacıyla ellerinde hiçbir delil yokken, bakın delil gösterseler hepimiz birlikte hesap soracağız. Ama ellerinde hiçbir delil yokken ulusal birliğimizi zedeleyen bir ayrışmaya götürerek böyle bir cinayete, çok da ağır bir şey kullanmak istemiyorum ama bir yerde azmettirdiler. Ben daha büyük olaylar olmasından da korktum ama bu kırgınlıklar da şöyle düşünün bakın. Şimdi orman yanıyor. Bir Kürdü düşünün. Düşün, direkt orman yanar yanmaz bütün Kürtleri suçluyor. Üstelik PKK üzerinden suçluyor. Lisan bunun üzerine kurulu. PKK bir terör örgütüdür. Ama bütün Kürtleri PKK kabul edip ormanları da yaktılar deyip, yani çocuk mesela söndürmeye gitmiş, Diyarbakırlı, Batmanlı bir çocuk. Ya kafasını taşla ezmeye çalıştılar. Bunlar çok tehlikeli görüntülerdi. <laughs> Birincisi, ya bu arada bizim bir yavrumuz var da daha yeni <laughs> havlayabilir, kapı şeyde koyacak da başka yer yok.
Sesleri duyuyoruz.
Seyirciden <laughs> özür dilerim onun için. Badi sakin ol. Sesimi duymadığı için herhalde. Şöyle, ikinci mesele. Yani çok uzatmadan şuna geleyim. Başımıza başka felaketler gelebilir. Bakın bu yönetim bilimleri içerisinde bir uzmanlık alanıdır. Felaket yönetimi. Risk değerlendirmesine dayanır. Riske dayalı bir maliyet hesabı çıkarılır ve bu maliyette de en hızlı, en etkin, en verimli bir şekilde felakete müdahale etme yolları açık şey yapılır. Çok bir şey bir örnek vereyim. Şu an orman yanıyor. Uzmanlar var. Ben üstadların, komutanların, hocaların sözüne karışmayacağım ama mesela bir deprem olduğunu düşün. İzmir depreminde 30 bina yıkıldı. Bakın hepimiz koştuk. 30 binaya bile yetişemedik. Bugün büyük bir deprem olsa, Allah göstermesin, 3000 bina yıkılsa demek ki bizim AFAD ekipleri veya belediye ekipleri yetişemeyecek. Bu tecrübe bize neyi anlatıyor? Şunu anlatıyor. Sadece o işin görevlileriyle olmaz. Aynı zamanda gönüllüleri, iyi yetiştirilmişleri. Mesela diyelim ki Maliye Bakanlığı'nda memur biri, atletik bir arkadaşımız, kadın veya erkek. Ya bu arkadaşımıza bir kurtarma kursu verilse, depremde, selde, yangında veya ilk yardım kursu verilse ve böyle bir felaket sırasında bu ekiplerden de, çünkü daha büyük felaketler başımıza gelebilir, çok hızlı bir yapılanmaya gidebilsek, yani profesyonel görevlerimizi 10 katı, 15 katına çıkarabiliriz. Hatta özendirmek için diyelim ki depreme karşı mücadele eğitimi aldı, deprem kurtarma eğitimi aldı, 6 aylık bir eğitim profesyoneller verebilir. Maaşına 500 lira zam yaparsınız. Yangına karşı, sele karşı eğitim aldı, bilmem ne yapabilirsiniz. Bakın bunlar başka ülkelerde uygulanan işler, uygulanan yöntemler. Ama ben yine söylüyorum. Şimdi hocam orada alanına girmek istemem. Ama siyasetçinin en azından hocaları dinlemesi lazım. Ta orman köylülerinin Topraksızlaştırılmasından, kentlere sürülmesinden başlayarak iklim krizi dahil konuşmalıyız. Bu konular Türkiye'de entelektüellerin ve elitlerin lüksü sayılıyordu. Hatırlarsanız Gezi Parkı'nda ormanın, çevrenin ne kadar önemli olduğunu söylediğimizde biz aynen bu şekilde böyle hani bir tür sınıfsal aşağılama, okumuşların, entelektüellerin, birikimlerin, üniversite öğrencilerinin aşağılandığı bir dönemden geçtik. Ama bugün doğa kendisine bunu yapanları, kendisini korumaya çalışan insanlara karşı bunları şey yapanları hepimize de aynı ağırlıkta bir ders vererek hepimize öğretiyor. Bakın bu iklim değişikliğinin, ya hocam anlatacak ama kısa bir şey söyleyeyim. Yarın seli olacak. Yarın kuraklığı olacak. Bunların hepsinin yansımaları olacak. Bu kuraklıkla şimdi içimiz yanıyor. Ekonomi konuşacak değiliz ama Eylül-Ekim ayında Okan kardeşim orada tarımın uzmanı. Buğday fiyatları, gıda fiyatları çok artacak. Başka yangınlar şu an yanıyor. Ülke son birkaç şey söyleyeceğim. Rusya, vaktinizi çok almamak için. Ülke 10 yıldır, 15 yıldır kurumsal olarak yanıyor. Alevlerini anlatmaya çalıştık. Ama bu alevleri salgında gördü milletimiz. Yangında gördü, selde gördü. Ya bu ülkenin kurumsal yapısı çöküyor. Bakın bunun anayasal yapısından Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının şeyine kadar, tamir onarım masraflarına kadar ülke kurumsal yanıyor. Ama bunu salgında ve alevlerde gördük. Ayrıca şunu söyleyeyim. Benim konuştuğum pilotlar şunu söylüyor. Parça ithali zor bile olsa birkaç uçağın parçaları birleştirilerek hızlı onarım yapılabilir diyorlar. Askeri helikopterlere su taşıma kitleri var. Takılarak ki bizim pilotlarımız zaten hani bu cemaatçiler ve Fethullahçılar orduyu mahvetti ama hala çok nitelikli pilotlarımız var, savaş pilotlarımız var. Hızla bu kitler takılabilir gibi bir sürü ihtimal var. Hükümet bunları düzenleyeceğine, hükümet bunları düşüneceğine geldi önce hepimize terörist dediğine, bizi orman yakmakla neredeyse suçladılar. Üstüne geldi çay aldı gittiler ama ya bu sefer çok yandık ya. Ya bu sefer derdimiz AKP falan değil artık. Yani bu sefer gerçekten yüreğimiz çok yandı diyorum, duruyorum çünkü çok kıymetli konuklar var.
Evet.